Patlayici Maddeye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu kanalın içerikleri ve ne yapacağımızı anlatacağız. Yanımda Kaan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aynen. Neyse o zaman hemen başlayalım. Oyun videolarından deneyler, deneylerden bilgiler falan filan çok olacak bu kanalda. Ne çekebiliriz? Kaan sen biraz da söyle.
Yani her şeyi çekebiliriz yani. Yani aklımıza esen şeyi çekebiliriz. Bize güzel görünen yorumlardan falan. Biz bir şeylere bakarız.
Aynen. Aynen. Minecraft falan çekeceğim. Çok çok şey fazla şey gelecek bu kanalda. Ne bileyim inşallah büyüyebiliriz. Nice 100.000 abonelere, yine nice 1 milyon abonelere çıkabiliriz inşallah. Herkesin hayali bu biliyorum. Fakat bence bu patlayici madde kanalı bir fark yaratacak. İçimde öyle bir his doğdu. Neyse işte şu anda zaten çok şey yapamıyoruz. Gecenin şu an kaçı? 9.30'u. <laughs> Yani tüm gün boyunca da çok yorulduk cidden yani. Ben sabah mesela şu an 5'inden beri ayaktayım. Ve saat 9.30 olmuş, hala böyle kanal açmışım, böyle videolar falan atıyorum. Ne bileyim garibime gidiyor. Aynen öyle. Sen konuş Kaan biraz da. Seni dinleyelim.
Ne diyeyim? Ne diyeyim yani?
Neyse o zaman bu videoyu burada bitirelim. Çok fazla boş konuşma oldu. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Patlayici Maddeye abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bu arada görüşmek üzere. Hoşçakalın.